Yalnızca seçili sayfalara filigran eklemek için belgeyi bölümlere ayırmalısınız. Örneğin filigranı belgedeki içindekiler sayfasına uygulamak istiyorsanız, belgede ayrı ayrı bölümler oluşturmalısınız. Taslak görünümünde bölüm sonlarıyla filigranları eklemek istediğiniz sayfaları çevreleyen sayfa sonlarını değiştirin. Sayfa düzeni sekmesinde sayfa yapısı grubunda önce kesmeleri, sonra da bölüm kesmeleri altındaki sonraki sayfayı tıklatın. Sayfa düzeni görünümüne geçin. Sayfada filigranın görüneceği belge üst bilgi alanını çift tıklatın. Bu işlem sonucunda üst bilgi açılır. Office Word filigranları üst bilgi içinde görünmese de üst bilgi içine yerleştirir. Üst bilgilerin artık bağlanmaması için tasarım sekmesindeki gezinme grubunun üst bilgi ve alt bilgi araçlarının altında öncekine bağlanı tıklatın. Sayfa üzerinde filigranın görüneceği belge üst bilgi alanını çift tıklatın. Sayfa düzeni sekmesindeki sayfa arka planı grubunda filigranı tıklatın ve istediğiniz filigranı seçin. Bu işlemi tamamladığınızda filigran yalnızca istediğiniz sayfada görüntülenmiş olur. Kullandığınız filigranları kaldırmak da oldukça kolaydır. Bu işlem için sayfa düzeni sekmesinin sayfa arka planı grubunda filigranı ve filigranı kaldırı tıklamanız yeterli olacaktır. Özlem Temelli.